Bir oyunu da göstereceğim. Yani beklemek isteyen arkadaşlar varsa izlemeye devam edebilirler. Çünkü WeChat ve QQ girişinde göstereceğim. Altta zaten çıkacak WeChat ve QQ. Şimdi gördüğünüz gibi QQ var arkadaşlar.
Yeah. Psycho pavement, bout to pop off with the squad can't phase us.
Ben WeChat girişini yapıyorum. Giriş yapalım.
When I say three, no machine, I'm raging.
Oyun 60 FPS destekliyor. Benim telefonum 120 FPS. Ama ister istemez 60 FPS'te oynuyoruz. Onun dışında tek sorunu şu an Çin serverında oynadığımız için 170 MS'ten inmiyor MS'imiz. Tek sıkıntısı o. Şurada da güzel bir Royal Pass var. Ya da Battle Pass mı demeliyim Valorant için. Güzelmiş Vandal aslında. Yani hiç yoktan iyidir. 600 TL'ye bunların hepsini alabiliyorsunuz. Baya güzel. Şu paralarla da şurada harcama yapıyorsunuz. Yani pek bir şey alamıyor. Şurada çıkarmalar falan var. Onun dışında bu videom bu kadardı yani. Hafif bir oyunu da göstermek istedim sadece. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.